Yüce Allah, insanlık tarihine yol gösterici olarak gönderdiği peygamberlerini, onların hak nebiler ve resuller olduğunu ispatlamak için olağanüstü olaylarla desteklemiştir. Bu olaylara mucize adını veririz. Mucizeler, Allah'ın sonsuz kudretinin birer tezahürü, peygamberlerin davalarının doğruluğunun açık birer kanıtıdır. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de zikredilen, akılları hayrete düşüren, kalpleri imana sevk eden peygamberlerin en büyük mucizelerinden beş tanesini derinlemesine konuşacağız. Bu mucizeler sadece geçmişin birer hikayesi değil, aynı zamanda günümüz insanı için de önemli dersler ve mesajlar içermektedir. beş. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri. Peygamber Efendimizin mucizeleri, onun nübüvvetinin en açık delillerindendir. Onun hayatı, baştan sona Allah'ın inayeti ve ihsanıyla gerçekleşen olağanüstü olaylarla doludur. Bu mucizeler, sadece o dönemdeki insanlara değil, kıyamete kadar gelecek tüm Müslümanlar için imanımızı artıran, kalplerimizi huzurla dolduran işaretlerdir. Peygamber Efendimiz, Fil vakası yılında, Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi Mekke'de dünyaya teşrif etmişlerdir. Doğumuyla birlikte alemde nice olağanüstü olaylar vuku bulmuş, asırlardır sönmeyen mecusi ateşleri sönmüş, Kabe'deki putlar yüzüstü düşmüş, Kisra'nın sarayının burçları yıkılmıştır. Bu olaylar, onun gelişinin tüm insanlık için bir dönüm noktası olacağını müjdeleyen ilahi işaretlerdi. Peygamber Efendimiz, çocukluk ve gençlik yıllarını dürüstlük, güvenilirlik ve nezaket gibi üstün ahlaki vasıflarla geçirmiştir. Kavmi ona El-Emin, yani güvenilir kişi lakabını vermişti. Haksızlığa tahammül edemeyen yapısıyla, genç yaşta Hılful Fudul gibi erdemli insanların kurduğu birliğe katılmıştır. Ticaretle uğraşmış, adil ve dürüst ticaretiyle tanınmıştır. Peygamber Efendimizin en büyük ve ebedi mucizesi şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'dir. Lafzı ve manasıyla insanlık için bir hidayet rehberi olan bu ilahi kelam, eşsiz üslubu, derin anlamları, geçmiş ve gelecek hakkında verdiği haberler ve bilimsel gerçeklerle olan uyumuyla mucizevi bir kitaptır. Hiçbir beşerin benzerini getiremeyeceği bu kutsal kitap, Peygamberimizin hak peygamber olduğunun en büyük delilidir. Bununla birlikte, Peygamber Efendimizin hayatında sayısız başka mucizeler de vuku bulmuştur. Bunlardan biri, İslam kaynaklarında sıkça zikredilen Şakkı Kamer, yani ayın yarılması mucizesidir.
Rivayetlere göre Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz'den peygamberliğinin bir işareti olarak bir mucize göstermesini istemişlerdir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz dua etmiş ve Allah'ın izniyle dolunay bir anda ikiye ayrılmıştır. Bir parçası bir dağın önünde, diğer parçası ise diğer tarafında görülmüştür. Bir müddet sonra iki parça tekrar birleşerek eski haline dönmüştür. Bu olay, o dönemde Mekke'de bulunan birçok kişi tarafından bizzat görülmüş ve güvenilir kaynaklar aracılığıyla günümüze kadar ulaşmıştır. Ayın yarılması, Allah'ın kudretinin ve Peygamber Efendimiz'e olan desteğinin açık bir göstergesidir. Bir diğer önemli mucize ise İsra ve Miraç mucizesidir. Peygamber Efendimiz bir gece Allah'ın emriyle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmüş, ardından da göklere yükseltilmiştir. Bu mübarek yolculukta Peygamber Efendimiz geçmiş peygamberlerle görüşmüş, cennet ve cehennemi görmüş ve nihayetinde Allah Teala ile vasıtasız konuşma şerefine nail olmuştur. Miraç hadisesi, İslam inancında namazın farz kılınması gibi birçok önemli hükmün de müjdecisi olmuştur. Bu olağanüstü olay, Peygamber Efendimizin Allah katındaki yüksek makamını ve Allah'ın sonsuz kudretini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Peygamber Efendimizin mucizelerinden bir diğeri de az bir yiyecek ve suyun bereketlenmesidir. Özellikle zorlu savaş zamanlarında veya kıtlık dönemlerinde sahabe-i kiram açlıkla karşı karşıya kaldığında, Peygamber Efendimizin duası bereketiyle az olan yiyecek ve içecekler, oradakilerin hepsine yetecek kadar çoğalmıştır. Örneğin, Hendek Savaşı sırasında az bir hurma ve arpa ununun, Peygamber Efendimizin duasıyla tüm orduyu doyurması, bu mucizenin bilinen örneklerindendir. Yine Hudeybiye Antlaşması sırasında susuz kalan ordunun, Peygamber Efendimizin parmaklarından akan suyla abdest alıp içmesi de bu türden bir berekettir. Bu mucizeler, Allah'ın Peygamber Efendimiz'e ve onun yolunda gidenlere olan yardımının ve lütfunun bir tezahürüdür. Peygamber Efendimizin hayvanlarla olan iletişimi ve onların itaat göstermesi de mucizevi olaylardandır. Örneğin bir keresinde bir devenin Peygamber Efendimiz'e gelerek sahibinden gördüğü kötü muameleyi şikayet etmesi ve Peygamber Efendimizin de deveyi sahibine emanet ederek ona iyi davranmasını öğütlemesi bu duruma bir örnektir. Aynı şekilde bir ağacın Peygamber Efendimizin çağrısı üzerine yerinden sökülerek gelmesi ve sonra tekrar yerine dönmesi de İslam kaynaklarında geçen mucizelerdendir.
Bu olaylar, kainattaki her şeyin Allah'ın emrine itaat ettiğini ve Peygamber Efendimizin de Allah'ın seçkin bir kulu olduğunu gösterir. Peygamber Efendimizin geleceğe dair verdiği haberler de onun peygamberliğinin birer delilidir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde kıyamet alametleri, Müslümanların gelecekteki durumları, fetihler ve çeşitli olaylar hakkında verdiği haberlerin zamanı geldiğinde aynen gerçekleşmesi, onun gaybı bildiğini değil, Allah tarafından bilgilendirildiğini gösterir. Bu gaybi haberler, Müslümanların imanını kuvvetlendirmiş ve geleceğe umutla bakmalarını sağlamıştır. Bu mucizeleri tefekkür